Bodrum Kissebükü Adalıyalı mevkii. Şu gördüğünüz yer. Dünyanın en güzel koyu burası. Halikarnas balıkçısının mavi turu başlattığı yer. Dünyanın en güzel koyu burası. Bakın Sayın Bakan bu koyda tam doksan beş bin metrekare arazi yer alıyor. Satın almıyor ha. Satın almıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan tahsis ediliyor. Sonra hemen bitişiğinde dört dönümlük bir araziyi satın alıyor. Ondan sonra da müracaat ediyor otel açmak için. Fakat diyorlar ki buraya ÇED raporu lazım. ÇED raporu hazırlanıyor. İnanılmaz sahte bilgilerle dolu. Bölge halkı itiraz ediyor. Diyor ki bu olmaz ÇED raporu. Mahkemeye veriyor. Mahkemeye verdikten sonra halk kazanıyor oradan sivil toplum örgütleri. Ve Sayın Bakan ne yapıyor biliyor musunuz? Bu sefer Tarım Bakanlığı'ndan, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yirmi beş bin metrekare araziyi alıyor. Turizm Bakanlığı'na tahsis ediyor. Turizm Bakanlığı'ndan alıyor, kendi şirketine tahsis ediyor. Allah aşkına böyle bir rezalet olabilir mi? Kendi bakanlığından kendi şirketine dünyanın en güzel koylarını tahsis eden bir bakan bu ülkede görev yapabilir mi? Bu ülkede bakanlık yapabilir mi? Peki bu tahsisin altında kimin imzası var biliyor musunuz? Neşe Çıldık'ın imzası var. Neşe Çıldık, E T S Tur'dan getirdiği bu kişi, bu tahsislerin imzası var. İmzası bu tahsislerin altına imza atıyor. Allah aşkına aşiret bile böyle yönetilmez. Kabile bile böyle yönetilmez. Biz nereye gidiyoruz Allah'ınızı severseniz? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Devleti kendine peşkeş çeken bir anlayış bu ülkede iktidar kalabilir mi? Başka belgelerde paylaşacağım. Yine konuşuldu, Sayın Ekmen bahsetti. Tam bir yıl önce soru önergesi vermişim Sayın Bakan'a. Ha bunların hepsiyle ilgili soru önergeleri verdim, onu da söyleyeyim. Hepsinin kayıtları var parlamentoda. Bir yıldır cevap vermiyor. Ne diyecek Sayın Bakan? Aldım kendime peşkeş mi çektim diyecek. İlgi duyan AK Partili arkadaşlar varsa daha inanılmaz belgeler paylaşacağım bu olaylarla ilgili. İlgi duyan kim varsa paylaşacağım.